Ya çok güzel bir yer. Tam benim sevdiğim gibi. Ağaçlık, yeşillik, örtüsü şeyi. Ben eminim burada çok da güzel şey olur. Ee, aluç, yaban elması falan olur. Öyle tahmin ediyorum ben. Genç aşağı hızlı, <laughs> hızlı yürümek zorunda kaldık. Şimdi burada işte söylendi, burada ayı fazla diye. Ee, onu da diyeyim, burada ayı çok fazlaymış. Buraya e, fazla insanlar gelemiyor ayıdan dolayı. Ee, ben hep onu diyorum. Ayılar bana doğru fazla gelmezler. Onlar beni severler. Benden uzak dururlar. Ee, Allah'ıma hamdolsun, şükrolsun o konuda. Ayılarla bizim sorunumuz yoktur. Şuraya bir bak. Şu güzelliğe bir bak. Hey maşallah be. Hey maşallah be. Evet. Yine gün akşam oldu kardeş. Yine biz köy yollarındayız. Geç muhtar sen. Yine biz köy yollarındayız. Bu hep böyle gidiyor. Sabah çıkarım Bayburt'tan, akşam olur ben hala köylerdeyim. Ve sarar da. Çok da sarar bana. Yani şuraları, şu güzellikleri gezmek, görmek her insana da nasip de olmuyor. Onu da diyeyim. O da güzel tarafı işin. Şu vadiye bir bak. Şu vadiye bir bak. Şu güzelliğe bir bak. Harika. Burada çok güzel aluç olur. Çok güzel aluç olur.
Mükemmel abi.
Mükemmel aluç olur, evet.
Erik.
Erik.
Bahattin Bey, erik, yaban eriği var ya.
Her şey olur burada. Çok bol. Gördüm.
Çok mükemmel. Kuşburnu.
Kuşburnu.
Çok meşhur.
Meşhur.
Çok güzel.
Peki.
Şey, buyur.
Şimdi bu arazi size ait. Bir yandan da gidelim.
Evet.
Bu arazi size ait.
Evet. Evet.
Burayı değerlendirmeyi hiç düşündünüz mü? Bir mesire alanı, bir turizm alanı olarak.
Ya imkan, imkan olacak ki Bahattin Bey.
İmkan olacak öyle.
İmkanın olacak. Şimdi yolun yok, şeyin yok.
Yolun yok.
Ee, şimdi şahıs olarak da maddi yok.
Evet.
Bu da var. Değerlendirmek. Şimdi olmaz mı? Şimdi Bahattin Bey buraya, şuraya bir alabalık tesisi patlatacaksın.
Ya alabalık tesisi olur buraya.
Bak olur, hem buraya turizm alanını açacaksın.
Alabalık tesisi olur burada.
Bayburt'ta on kilometre.
Evet.
Evet, Bayburt'ta on kilometre. Kırmızı pullu alabalık burada çok çok ideal olur. Ee, görsellik sevgili izleyenlerim, görselliği görüyorsunuz. Ee, burada ben dağcılar, bak dağcılara ben bunu iletim. Ee, dağcılar burada çok güzel tırmanış yapabilirler. Gerçekten çok uygun bura tırmanış için. Söyleyelim. Su sesini duydunuz. Dereye geldik. Evet, dere bu taraftan geliyor. Şelaleye bu farklı taraftan e, su düşüyor. Onu da diyeyim ben. Evet. Şimdi şu karşı tepeden de e, şöyle bir e, ne yapalım? E, bu tarafı bir daha bir ters taraftan da bir görüntüleme yapalım. Bir bakalım daha güzel görünebilir oradan da. E, derdim size daha güzel yerlerden görüntü ne yapmak? Aktarmak, tanıtmak. Amacımız hep o. Dur, dur. Memleketim benim. Bu benim memleketim ya. Arkadaşlar işte buğdaylı burası bak. Aha buğdaylı burası. Bak şimdi şöyle çevirin bak, güneş de battı. Ee, şöyle çevirin ben. İşte buğdaylı burası. Ben artık buğdaylıyı burayla anacağım. Buğdaylı dedi mi benim aklıma bura gelecek. Bundan sonra.
Ve senede bir sefer de ahtım olsun buraya geleceğim.
İnşallah.
Senede bir sefer. Ama seneye inşallah o şelale bol sulu geleceğim. Kardeş çok güzel bir. Haydi Allah razı olsun muhtar. Beni getirdin, buraları gezdirdin. Bu güzellikleri gördüm. Benim gördüğümü de dünya görecek. Haliyle ben eminim ki bütün hemşerilerimiz, izleyenlerimiz, çünkü Bayburt'un dışından da çok takipçimiz var. Hepsinden Allah razı olsun. Ee, ne yapacaklar? Şu otu görüyor musunuz? Şu güzelliği görüyor musunuz? Heh. Söze ne hacet. Bak sevgili izleyenlerim, şunların hepsi aluç, elma, armut, hep e, kuşburnu, dört dörtlük bir yer burası. Dört dörtlük bir yer burası. Aşağıda güzel mağaralar da var da vakit kalmadı. E, gitmemiz lazım. Öyle bir görsel bir yer burası. Öyle görsel bir yer. Gerçekten. Zevkle gezdik. Kekik kokusundan geçilmiyor ya. Burada arıcılık çok güzel olur. Tabii ay, ay, ayılar var. Ayılar var sevgili izleyenlerim. Ayılar var, haberiniz olsun. Ya ayı mayı yoktur kardeşim, korkmayın. Ben o benim latifeydi. Hani ben niye karşılaşmadım bir tane ayıyla? Görmedik bile, yok işte. Ah. İnan ki inanmayın. İnanmayın. Sadece şöyle söyleyeyim sevgili Bayburtlar, sevgili izleyenlerim. Şunu ben söyleyeyim. Bak bu tür yerlere geldiğinizde sessiz gezmeyin. Bir tane bekçi düdüğünüz olsun, çalın, bağırtı yapın ki onlar da can ne yapsınlar? Hareketlensin, sizden uzaklaşsınlar. Sadece bunu söyleyeceğim. Buna dikkat edin. Daha da sorun yok. Sorun yok, ayı mayı da yok. Kardeş korkmayın, gelin gezin. Hadi bakayım.